Umarım da öyle olur.
This is the end.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.
Oğlum bunun bu kadar yaylanması normal mi ya? Bu gerçekten normalde bu kadar yaylanmıyordu ya. Ne yapayım amına koyayım? Bu ne oğlum? Bu ne la? Bu ne oğlum? Bayıldım. Harika lan bu. Harika. Bayıldım ya. <laughs> Oğlum düşeceksin lan, yapma lan. <laughs> Açıyorum.
Bu ne biçim eşkalli gidiyor?
Oğlum nasıl lan lan? Sana yazdı, niye bakmıyor?
Bu kim?
Ne demek bu?
Bu kim? Bu kim oğlum? Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Tanış. Oğlum bak. Seni burada yok ederim, tamam mı? Seni burada linç ederim. Seni burada linç ederim. Bak milletin içinde seni zorbalamak istemiyorum ama bak git. Onun sikim çeneye bak lan. Çeneden bir tane daha kafa çıkmış la. He? Ahmet ben bunlarla baş edemiyorum. Ananı sikeyim.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Aşkım da senindir.
Ne yaptın kız?
Hay anasını satayım ya.
Şarkıcı.
Buna çakan yok mu? Buna bir çakan yok mu?
Çakanların çok olsun efendim.
Bana ne çakılar yarrak, sana çakan çok olsun. Neye bak amına koyayım.
Edepsiz bir teklif aldım.
Burayı YouTube'a koyacağım ama. İzniniz var mı efendim?
İznim yok, telif atarım bak.
Ben şikayet ederim.
Telif atarım.
Şikayet ederim.
Etmeyenin amına koysunlar.
Telif atarım.
Telif atmayanın da amına koy.
<laughs> Dur dur.
Vallahi atarız.
Mert. Ne var lan burada gene? Bir şey var, dur.
Aa, ay baksana oraya.
Öpücük için çal yazıyor.
Amına koyayım siktir git ya.
Turkish Bowl burası mı?
Haberim yok.
Almanya'da Sarıoğlu'nu kısırdım kenara. Amına koydum. Telefon girip konuşmadan çıkan sendin mi?
Az ileri gidiyorsa burada ayıp olur.
Abi nereye gidelim de burada ayıp olur diyor. İyi ki bir öptük amına koyayım.
Ne haber lan?
Sabah kalkarım, bir 31 patlatırım.
İyi şahsi orospum, sen ne yaptın?
İyi aşkım. Ne aşkım?
<laughs> Tamam tamam.
Ben ne kadar vereyim?
Fullenecek abi.
10 liralık atıyorum. 10 liralık atıyorum.
Yok. Depo bomboş.
Aa kafam.
Senlik bir şey yok, senlik bir şey yok, senlik bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hocam tehlikedeyiz.
Abi sizde çamur falan yok mu? Şu plakayı kapatayım ya. Vallahi bak.
Çimento getir lan.
<laughs> Çimen. QR buradan mı içeriden mi?
İçeriden.
Tamam.
Bizim burada şey yok ya. Hap çıkmış kardeşim.
He. Harika.
Oo.
Reisim almayayım ya. Vallahi almayayım. Motor sürüyorum ben. Nasıl alayım?
Hemen hazırladım mı oğlum sen bunu?
Eyvallah, hayırlı akşamlar, kolay gelsin. Benden sizi puanlamamı istedi. Abi benden değerlendirme istedi. Ben de 5 yıldız verdim dedim. Mükemmel hızlı verdiler paketi. Aha valla. Yemin ederim.
Kuryelerden istiyor mu? Del.
Çikolata mı?
Bak orijinal hakiki brownie ha.
Sen ne diyorsun ya?
Orijinal. Afiyet bal şeker olsun.
Sen beni çok çok şevklendirdin.
Kazas belas.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun Allah'ım.
Eyvallah, kolay gelsin. Adam bro ne hediye etti la? <laughs>
Açayım mı kapıyı?
Buyur abi.
Açayım mı kapıyı?
Valla ne demiş? Ertuğrul Gazi sitesi sağdaki bina. Bu mu o zaman?
Bu güzel.
Tamamdır abi. Telefon numarasıyla aradığında mı açılıyor?
Aha, aynen kardeşim.
Çıtır'ın numarası var mı? Şöyle girsem basar mıyım mesela? Oğlum burada değil. <laughs> Biz ne yapıyoruz amına koyayım? <laughs> Ananı sikeyim. Motor çok değil, dehşet kayıyor. He? Abi onun kontak birazcık sıkıntı, bekle. Ne olmuş? <laughs> Bir dakika. Şöyle yap bir.
Bu ne oğlum?
<laughs> Amına kodum.
Oğlum bu nasıl kontak ananı s**eyim. Al amına koyayım. Bu motoru çalamazlar, o yüzden bırakın kontağı değil mi yarrağım?
Evet. Evet.
Nasıl yaptın la?
İşte dilsizin aklından imansız gelir.
O motorun niye öyle olmuş kanka orası?
Abi sıkıntı da.
Yok ya. Allah Allah.